Günaydın arkadaşlar. Yeni bir e, gezi videosundan merhaba herkese. Bugün tek başıma ilk defa Paris'e gidiyorum. Bu bir e, Paris videosu olacak. Evet arkadaşlar, ben şimdi otuz iki A Terminal birden çıktım. Ay, dur, İspanyol yaptım, neyse. Kartımız yok diyoruz. Ondan sonra bir bilet seçiyoruz. on üç euroya Rossi Bus bileti alıyoruz böyle. Ben de şimdi onu aldım. Şimdi üç dakika sonra geliyormuş. Şimdi ben de çıkacağım. Onu bekleyeceğim. İlk bir tedirgin oldum. Acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye. Kaybolacağım kesin falan diye. Ama hiç sıkıntısız uçaktan indim. Pasaport kuyruğundan geçtim. Ee, sonrasında da e, hemen çıktıktan sonra ben Terminal birde indim. A-Jet'le geldim. otuz iki A kapısından çıktığımda hemen karşıda bu e, Rossibus, e, hemen şurayı temizleyeyim. Şimdi Rossibus'ı bekliyorum. Bu bizi operaya götürüyor. Operaya gittikten sonra da e, oradan on dakika otobüse, e, otelime yürüme mesafem var. Beceremem diye korktum ama zor değil. Evet arkadaşlar, ben indim. Evet arkadaşlar, ben indim. Şimdi on iki dakika yürüme mesafem var. Yürüyorum. Hava gayet güzel. Yani ben bir korkmuştum aslında. Soğuk mu olacak, sıcak mı olacak, ben yanlış şeyler mi getirdim diye ama yanlış şeyler getirmemişim ama. Evet arkadaşlar. Şimdi çıktım odadan. Ee, odam ortalamanın altında bir oda. Ama hem son dakika yardım hem de birazcık uygun olmasını istiyordum. Ondan yapacak bir şey yok. Ama merkezi. Benim için gayet yeterli. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi birazcık acıktım. Burada meşhur bir hamburgerci varmış. Orada hamburger yiyeceğim. Galeries Lafayette'in terasına çıkacağım. Sonrasında bir yerde soğan çorbası içip e, City Farm'a gideceğim. Böyle bir yere geldim. Ben düşüyordum aynalarda. Evet, yemeğim geldi. Minnoş bir şekilde tek başıma böyle oturuyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle, e, Rossibus'tan indiğim yer bunların hemen arkasındaydı. Yaklaşık yine on dakikada yürüyerek buraya geldim. Buraya niye geldim derseniz tam karşımda Galeries Lafayette var. Ben iki kere Paris'e geldim. Instagram'dan, e, sabitlerden de görebilirsiniz gittiğim yerleri. Onu vlog çekmemiştim. İkisinde de Galeries Lafayette'in terası kapalıydı yemek olmasın diye. E, şimdi açık görüyorum insanları. E, Rossibus'tan inerken görünce dedim ki kesinlikle buraya geliyorum. Yoksa planımda yoktu. Hatta size de göstereyim şöyle. İnsanlar gördüğünüz gibi tepeler. Şimdi buraya gidiyorum. Şuraya geçiyorum.
Ay, tek başıma gezmek güzelmiş bu arada ya, sevdim. Öyle kafamı nereye <laughs> eserse rotayı bir anda oraya çevirebiliyorum. Evet, terasa geldim. Evet, çok güzel bir yere geldim. Keşke biri benim fotoğrafımı çekse. Tabii ki bir kadın olarak tüm bu güzel markalara bakmadan da geçemiyorum. Ama <laughs> hepsinin fiyatı o kadar uçuk ki sadece bakmakla yetiniyorum yani. Ay ay, ama ayakkabılar çok güzel. Evet arkadaşlar, ben çok yoruldum, alışveriş yaptım ve böyle bir şarap barına geldim. Bekle durmadım aslında, hala ayakta. Şarap içtikten sonra da e, oradan otele geçeceğim. Biraz dinleneceğim, telefonumu şarj edeceğim. Sonra tekrardan çıkacağım. E, Eyfel'in oraya piknik yapmaya gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kalktım oturduğum yerden. Ay, size orayı çekmedim ama şu kalabalık yer var ya, orada oturuyordum. Şimdi şuradan kendime şarap ve çerez aldım. Burada kafeler var. Ee, buradan otele gideceğim dediğim gibi birazcık dinleneceğim. Ah, Apple'mış burası da. Şimdi otele gideceğim. Geç kalacağım. <laughs> Allah'ım. Ee, orada telefonu birazcık şarj edip çıkacağım. Eyfel'de piknik yapacağım. Eyfel'in orada galiba pizzacı varmış. Oradan da pizza alırım diye düşündüm. Veya belki e, yol üstünde başka bir yerde görürsem başka şeyler de alabilirim. Bakalım. Herkes bir şeyler yiyor. Mesela İngiltere'de, Londra'da e, insanlar iş çıkışında ayakta böyle bira içiyorlardı. Burada da tam tersi, insanlar, tam tersi derken burada insanlar ayakta şarap içiyorlar. Çok sevdim ya ben. Paris zaten sevmiştim de İtalyan mahallesinde zaman geçirmek hoşuma gitti gerçekten. Şimdi otobüse. Evet arkadaşlar, ben Eyfel'in oraya geldim. Acıktım ve bir tane çorba içeceğim. İnsan tekken utanıyormuş gerçekten bir şeyler çekmekten. Neyse, şöyle hızlıca size de çekiyorum. Ben soğan çorbası alacağım ve kalkacağım buradan. Çünkü e, biliyorsunuz ki hedefim pizza alıp e, çimenlerde oturup piknik yapmak. Şarabım var çantamda, örtüm var, bardağım var. Yani bardaktan kastım, e, odada bir tane plastik bardak buldum ve onu aldım. Yani kadeh alamazdım sonuçta şu anda. Neyse öyle. Bakalım, havada kararmaya başladı zaten yavaştan. Oturduğum mekanda şöyle.
Çok acıktım. Ondan çorbaya hayır diyemedim. Evet arkadaşlar, o meşhur soğan çorbası geldi. Daha önce içmiştim zaten de. Üşüdüm birazcık, hem içim ısınmış olur. Ben biraz önce burada oturuyordum arkadaşlar, şu tarafında. Yani mükemmel değildi ama sıcak sıcak iyi gitti şu anda. Şimdi ben birazdan buraya gideceğim ama ilk önce gidip bir şeyler alacağım. Şimdi marketten kendime böyle pizza bir şey aldım. Su aldım. Şarabım var. Çerezim var. Pringles'ım var. Şimdi Eyfel'i izleyebilirim. Bakalım. İnsanlar oturmuş bile oraya, kalabalık kalabalık. yirmi dakika sonra gösteri başlayacak. beş dakikalık bir ışık gösterisi oluyor. Saat başı. Ay öyle. Oturunca sizi yine açarım. Evet arkadaşlar, ben ortamı şöyle kuruyorum kendime. Suyumu sonra çıkarırım. Şöyle. Ay çok güzel oldu. Şarap da güzelmiş. O zaman biraz keyif alabiliriz. Evet arkadaşlar. Başladı. Ay çok güzel ya. Ben de böyle soframı kurdum. Oturdum. Keyif yapıyorum. Bir saat geçti. İkincisi başladı ve yine çok güzel gözüküyor. Ben şimdi yavaştan toplamaya başladım. Artık zaten karanlık gözüküyorum. Üşüdüm, uykum geldi. Saat beşte uyandığım için artık gün benim için bitti şu anda. Ee, o zaman otele geçiyorum ben. Belki ara ara yine açarım size. Yürüyorum. Otobüs durağı da o tarafta zaten. Eyfel'e daha da yakınlaşmış oluyorum. Oradan müzik sesleri de geliyor. Orada araba park yeri de varmış galiba. Böyle. Aslında Caddebostan sandalyelerimiz olsaymış çok daha konforlu olurmuş yanımızda. Ama güzel bir tatil oluyor ya. Gerçekten. Ay çok güzel çıkıyormuş böyle buradaki ışıkta. Yani hiç sıkılmıyorum. Zaman hatta tam tersine çok hızlı akıyor. Yani yarın son günüm. <laughs> Zaten iki gün buradaydım. Dönmek de istemiyorum. Ay bilmiyorum. Ben bunu artık sık sık yaparım gibi hissediyorum. Hadi hayırlısı. Günaydın arkadaşlar. Size hemen dağınık bir Selin'in minnacık odasını çok hızlı bir turla gösteriyorum. Şöyle kartımı da alayım, oda kartımı. Böyle. Böyle. Bu kadarcık zaten. Kendim de göstereyim size. Ben de böyle giyindim. Yanıma da beyaz gömleğimi aldım. Dünden kalan şarabım da burada. O zaman çıkabiliriz. Işığı kapattık.
Şimdi hemen size bugünkü planımı anlatıyorum. Şöyle, e, benim geçen iki seferde geldiğimde gittiğim bir e, kruvasancı var. Bu arada diğerleri kapalıydı. O ödüllü Isabel Moderna falan. O yüzden de onlara gidemiyorum şu anda. Bildiğim yerden de şaşmamak için e, şeye gidiyorum. Şimdi ilk önce Louvre'un orada Gourmet diye bir tane e, restoran var. Kruvasancı daha doğrusu. Çok da güzel tatlıları da var. Aa, şuradan kendim çekeyim. Arkadaşlar galiba sizi kapattıktan sonra üç kere falan yukarı in çık yaptım. Birinde üşüdüm, üstümü değiştirmeye yukarı çıktım. Birinde yüzüğümü unuttum. Birinde kapı açılmadı. Ne kadar güzel bir sokağa çıktım. Full lüks markaların olduğu bir sokak. Arkamda Hermes var. Bakayım burada ne var benim bildiğim. Monşlar var. Ay çok yoruldum ama gerçekten. Bottega Veneta var. Güzel ama sokaklar tabii daha boş. Aslında saat on buçuk oldu bile ama cumartesi diye büyük ihtimalle. Ay çok güzel çantalar var. Neyse. Şimdi rotamız e, kruvasan almak. Sonra oturup birazcık keyifli onları yemek. O zaman bugünümüz başlasın. Şöyle Concorde Meydanı'nda karşımda. Ay çok güzel. Yapılar da zaten çok güzel. Şimdi buradan aşağıya metroya gireceğim. Sizi yine açarım. on iki euroya günlük bilet aldım. Böyle bastım. Buldum ama ben buna yetişemem büyük ihtimalle. O yüzden hiç koşmaya niyetim yok. Yine bütün gitmelerimde olduğu gibi yetişmem zaten, koşmayacağım deyip koştum ve bindim arkadaşlar metroya. Metronun çıkışı direkt buraya açılıyormuş. Şimdi alalım bakalım. Şimdi eklerimi alacağım. Ben daha önce şöyle tek başıma olduğum için yukarıda oturmuştum. Meltem Louvre'a girmişti. Onu beklemiştim. Ama bu sefer yemek yerine gideceğim. Tuileries bahçelerinde yiyeceğim. Ben rotamı arkadaşlar Louvre'un önünden yapmaya karar verdim. Burası Louvre'un giriş sıralarının olduğu yer. Ama normalde çok daha fazla sıra oluyordu. Niye bu sefer bu kadar az acaba? Esas piramidin orada kesin sıra var. Burası da piramidin içi gözüküyordu. Hemen size de çekeyim dedim. Hatta bu taraftan da çekeyim size. Siz de görün. Ben daha önce girdiğim için tekrardan girmeyeceğim. Ama aklınızda olsun, piramit girişinden değil de bu girişlerden girmeniz çok daha güzel. Çok daha hızlı. Ama bayağı bir yoğunluk var gibi hissediyorum. Çünkü hava gerçekten çok güzel.
Evet. Ay çok güzel. Şimdi sıra şuradaysanız arkadaşlar. O taraftan yürüyeceğim zaten, size de gösteririm. Tam bir turistim şu anda. Öyle içeceğimi alıyorum. Sevdiğim şehirde yavaş yavaş, hiçbir acelem olmadan keyifle geziyorum yani. Çok da güzel geçiyor, iyi ki gelmişim. Bu arada cumartesi gününe göre bu yoğunluk bence çok az. Yani biz geçen de geldiğimizde bu bir sonraki saatin sırası oluyor. Yani çok çok daha fazla doluydu her yer. Bakıyorum şöyle. Şurada güzel bir dövme dolap gözüküyor. Ben sevdim ya. Böyle yalnız gezmeyi, plansız olmayı. Bahçeye giriş yaptım. Biraz daha ilerleyeceğim. Orta tarafına doğru oturacak yer bakacağım kendime. Ben hala yürüyorum. <laughs> Ay. Arkadaşlar ben tüylü şeylerden korkuyorum ve yani etrafımı hayvanlar sardı galiba kahvaltı yapıyorum diye. Yani umarım kedi gibi bunların sırnaşma huyu yoktur daha fazla. Gidin arkadaşlar. Hiç kim etrafta yemek yiyen yok. Güzelmişler bu. Güzelmişler. Neyse güzelmiş ikisi de. İkisinden de yarım yarım yedim. Ama ikisini de bitireceğim büyük ihtimalle. Allah'ım bana bakıyorlar bir de. Üf. Arkadaşlar Şanzelize'den herkese selam. Ben şimdi metroyla şu hemen ileride indim. Ee, buradan Trafalgar'dan Zafer Stadı'na kadar yürüyeceğim. Ondan sonra oradan da binip oradan da otele geçeceğim. Arkadaşlar Sephora her zaman gibi bildiğiniz gibi tıklım tıklım dolu gerçekten. Ee, ben de şey almadan çıkıyorum. Bütün alma hakkını eczanede doldurdum. Ruj denedim aslında bir tane, çok güzeldi ama ee, almayacağım. Almayacağım. Almamalıyım. Kapatıyorum. Bunlar da sosyal medyadaki en ünlü şular.
Böyle. Evet, çanta aldım ve sadece burada olan e, çantaya işleme şeyini yaptırıyorum. Yani kendim almadım bu arada, kardeşim de aldı. E, ve onu aldım. Şu anda kıskanıyorum. Çünkü ben daha geçen ay iki tane Longchamp aldım ama Paris'ten almadığım için bende işlemesi yok maalesef. Bir saat hazır olacakmış. Bu yüzden de ben şimdi e, çıkıyorum. Bir yerlerde bir şeyler yiyip içeceğim. Zaman geçireceğim. Sonra tekrardan buraya geleceğim. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şanzelize'de şu Zafer Takıcısı'nda çok az oturdum tek başıma. Şarap içiyorum. Şöyle fotoğraf çekmek için o tarafa geçmiştim. Böyle. Hoppala. Düşürüyordum az kalsın. O işlemelerin bitmesini bekleyeceğim. Sonrasında da onu alıp hemen otele gideceğim. Üstümü değiştirmem büyük ihtimalle. Yine de bir bakınırım, belki pantolon giyerim. Sonrasında da yemeğe gideceğim. Le Marais bölgesinde. Arkadaşlar boğuluyorum. Şimdi şuradan kalktım. Tekrardan Longchamp'ın oraya gideceğim. Hava iyicene kapattı bu arada. Yağmur yağacak büyük ihtimalle. Tabii ki şemsiyem yok yanımda. Ee, bir tane beyaz gömleğim var. Ama ne bileyim, yaz yağmuru gibi olur diye düşünüyorum. Umarım kısa sürer. Full kapalı hava. Ve sanki gittikçe burası daha da kalabalıklaşmaya başladı. Ay gövdesi ne kadar da büyük ve ne kadar da güzel. Ay girsem mi? Hadi girdim. Evet, kardeşimin çantasını aldım. İsmi de yazıyor, bilmiyorum şuradan gözüküyor mu? Evet gözüküyor. Ve şimdi metroya doğru gidiyorum. Daha yemek yemedim. Yemek yemek istiyorum artık. Yürüyecek halim kalmadı arkadaşlar gerçekten. Otobüse bindim şimdi. Çok az. Bir iki dakikalık bir yolculuk için aslında. Ee, sonrasında indiğim yere aktarma yapacağım. Hazır günlük bilet aldım mahalleşler arasında aslında. Ama mağazalar kalabalık. Louis Vuitton'a bir sıra var, görmeniz lazım gerçekten. Ve çok acıktım ben. Bu yüzden de e, hızlıca otele gitmek istiyorum. Arkadaşlar tagın tam oraya geldim otobüste. Şimdi diğer otobüsüm geldi, ona bineceğim. Böyle gideceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi geldim. Ee, sıra yok. Zaten bir rezervasyonum da vardı. Saatler erken, akşam yemeği için beş buçuk, o yüzden gidiyorum. Evet, oturdum arkadaşlar. Şöyle bir menüye bakıyorum.
Die, die nennen das Mashed Potato. Einmal ist es Mashed Potato und
Ama mekan çok şeker.
Arkadaşlar yemeğim geldi. Çok açım. Hızlıca size gösterip yemeğe başlayacağım ben şimdi. Yemek gayet lezzetli duruyor. Çok açım. O yüzden hemen kapatıyorum. Evet arkadaşlar, ben yemeğimi bitirdim. Şimdi tatlıya geçtim. Galiba hesabım da gelmiş. Size de bir yandan bunu da göstermiş olayım. Hesap da böyle. Yemek çok lezzetliydi. Ama bence porsiyon, bence porsiyonu bir erkek için azdı çünkü ben bitirdim. Yani hani açım okey ama yine de porsiyonu azdı. Bu arada ben e, beş buçukta rezervasyonum vardı. Geldim oturdum ve şu anda dışarıda baya baya bir sıra var. Yani gerçekten baya bir sıra var. Yani bence altıdan sonra buraya gelmemek lazım. Buraya gelecek varsa bilgi olsun. Evet arkadaşlar, ben yemeğimi yedim. Burası iyice kalabalıklaştı. Size böyle açık kalabalığını da bir yandan göstermek istedim. Hop şöyle sıraya bakın. Hemen size kamerayı çevirip göstereyim. Sıra buradan böyle başlıyor. Böyle ilerliyor. Yani ben geldiğimde gördünüz siz de ne kadar boştu her yer. Şimdi aynı sıra bile denmez buna. Buna yani yemek beklenmez. Açken asla böyle bir şey beklemezdim. Baya baya bir sıra var. Ne yapacağız? Bilmiyorum ne yapacağız. Değer mi dersiniz? Bence Pigalle, e, <laughs> Pigalle'ydi galiba adı. Orası daha güzeldi. Burası da fena değildi. Şimdi ben nereleri gezmem lazım ona bakacağım. Tekrar açarım size. Arkadaşlar, ben şöyle bir meydanı merak ettiğim için birazcık yürüdüm. Orada bir meeting var galiba. Şimdi Lo, Lo Marais diye okunuyor galiba. Buranın işte en güzel iki caddesine doğru yürüyorum. Bir on beş dakika falan yolum varmış. Acelem yok zaten. Yavaş yavaş yürüyeceğim. Burada buradan geldim. Metrodan çıkmıştım. Yağmur da geliyor. Yani şöyle düşünüyorum. on beş iki caddeyi gezerim. Evet arkadaşlar, ben sokaklarda öyle hala boş boş yürüyorum. Dondurma yemeye karar verdim. Çünkü tıka basa doluyum. Yani ne yapacağım? Evet arkadaşlar, dondurma almaya karar verdim. Dondurmamı da aldım arkadaşlar. E, dört top çok gelir diye düşündüm ama gerçekten küçükmüş. İyi ki de böyle almışım. Şimdi oturuyorum. Çok tatlı bir sokaktan geçiyorum.
Bir dahaki sefere Tunca ile geldiğimizde mutlaka buralarda uğramak istiyorum. Evet arkadaşlar. Paris'teki son akşamım da bitti. Yani size açmadığım zamanlarda full sokaklarda yürüdüm. Mağazalara girdim. Gezindim yani açıkçası. Ve çok iyi geldi. Ama birazcık yoruldum. Yarın sabah da inşallah binebilirsem uçağa. Ee, çok erken saat, on iki buçukta uçağım ama tax free falan işlemlerim olduğu için ben erken bir saatte gitmeyi planlıyorum. O yüzden de şimdi eve gitmem lazım. Otele gitmem lazım. Öyle. Güzel geçti. Yarın yine size açarım. Ee, eğer Tunca'nın uçağına binersem de harika olur zaten. Bakalım inşallah binebileceğim. Şimdi Tunca da uçağa bindi, uçağa kalktı. Buraya doğru yola çıktılar. Umarım onun kullandığı uçağa binebilirim. Uçakta iki tane overbook var. Üstünde de üç kişilik bir sıra var. Yani beş kişinin gelmemesi lazım. Hayırlısı. Arkadaşlar, bütün videoları kapattığım gibi Paris videosunu da böyle kapatıyorum. Uçağa galiba binemeyeceğim. Paris videosu burada bitti. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Hayırlısı. Bakalım binebilecek miyim uçağa? Binersem uçakta da son bir sahne çekerim. Bindim, bindim.